Merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla, yani slime videosuyla tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar yanımda slime videolarının olmazsa olmazı Elif var. Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoda iki kişiyiz. Bir önceki videoya sekiz like gelecekti. yedi like şu an. Biraz geç attık. Yani sekiz like gelmediği için olsun, biz yine de atıyoruz. Arkadaşlar bu videoyu e, altı like'ı geçerse yarın tekrardan gelecek. Yani bir gün içinde gelmese de olur, fark etmez. Ama altı like geldiği anda atacağız videoyu. Evet, hazırsanız te hemen videoya geçelim. Biz direkt malzemeleri buraya dizdik. Klasik malzemelerimize. Bu arada artı biz krem falan da aldık işte öyle. Yanımda Elif'le beraber bugün iki kişi slime yapacağız. O zaman hadi hiç uzatmadan başlayalım. Elif, ben döküyorum.
Ben bir tane kaşığı çıkartıyorum.
Tamam. Arkadaşlar bugün mor bir slime yapacağız. Çok güzel olacak bence.
Açamıyorum ben.
Bekle. Heh.
Bana da açar mısın?
Ben açtım.
Bence sen bana ver, sen onu devretme.
Ya. Elif başlayacağım.
Arkadaşlar rengi çok güzel.
Oha, açılmıyor.
Bence nasıl? Bence biz bunu müthiş yalnız rengi. <laughs> Ya yine orası.
Aa, açılmıyor.
Benim. Dur bekle bekle.
Oha.
O zaman kapağını, kapağını döndürerek aç.
Sen kaşınma. Arkadaşlar ben böyle dökeceğim.
Tık hadi. Ben şunu da
Uuu. Arkadaşlar umarım sesimiz çok az gelmiyordur. Eğer sesimiz az geliyorsa siz de biraz sesi açabilirsiniz, videonun sesini. Biraz böyle tutalım.
Hmm. Tamam bekle bekle ben bekle.
Dökülsün. Sen dök, o arada ben biraz karıştırayım, kaşığı alabilir miyim? Bakalım bu slime'ımız nasıl olacak. Bir önceki slime'ımız sarıydı. Yani ilk baştaki slime'ımız turuncuydu arkadaşlar ama o pek olmamıştı maalesef ki.
Tutar mısın şunu? Sen zahmet. Ha, açtım kapağını, tamam.
Eğer bir slime rengi istiyorsanız hemen onu aşağıda yoruma yazabilirsiniz. Biz onu mümkün olduğunca yapıp yani alıp yapmaya çalışacağız. Yorumlarınızı ben çok önemsiyorum cidden.
Ben de kaşıyacağım.
Yani her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Zaten çok yorum gelmiyor. Kanalımızın abonesi çok fazla olmadığı için. Olsun ama biz bu kanalı ilerletmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar biz bir şarkı düşündük. Yani şarkı yapmayı düşündük. Ee, Tuğra'yla falan böyle. Bir şarkı yapmayı düşündük ama şey e, garanti değil yani, ben öyle bir şey istedim. Hani öyle olacak, gelebilir yani şarkı. Ama hemen değil yani, söz vermeyeyim. Onunla uğraşacağız, yapacağız, bakacağız yani arkadaşlar.
Barut gibi kokuyor bu.
Bakayım.
Sanki, sanki mantar tabancası var ya, onu patlatınca ses gibi.
Aynen.
Tıraş köpüğünü ben sıkacağım.
Hayır ben. Ya lütfen.
Tamam.
Her videoda Elif sıkıyor arkadaşlar ama hep sunucu. Bu kez biraz ben konuşacağım yine.
Tamam.
Sıranı kaptım.
Dök.
Tıraş köpüğümüz bitmiş.
Sallaman lazım. Arkadaşlar rengi çok güzel. Sen anlaşılan sıkamayacaksın ver.
Tamam geldi. Yeter yeter, çok koyunca da bu sefer boraks yetmiyor. <laughs>
Neden sıkılmadı bu?
Kaseye bak.
Ha, öyle mi sıkıştı acaba?
Ben karıştırıyorum.
Sen karıştır.
Huu, çok güzel. Arkadaşlar şu an görsel şölen.
Çok sinek. Çok bir sinek var. Çok fazla çalkaladım.
Tamam yeter yeter.
Evet, tıraş köpüğünü bitirdim.
Elif abartıyor.
Evet, çok fazla tıraş köpüğü döküyorum. Arkadaşlar bugün o kadar da fazla tıraş köpüğü dökmeyeceğim. Çünkü bugün krem de koyacağız. Ben su dökelim birazcık. Tıraş köpüğünü şey yapsın. Buna da su koydum da balon çok taşmış.
Kaşığın sesi videoda daha fazla oldu yemin ediyorum. Ben jel döküyorum. Dökeyim mi?
Ay düş yerime.
Hı hı.
Arkadaşlar masa ıslandı.
Dökeyim mi?
Duk dök. Duk dedim. Biraz daha dök. Tamam yeter. Şimdi koyalım. Sıvı sabunu da ben dökeceğim ama.
Misli moslu koktu. Misli moslu ne demekse. Ha dur kaşığa gelecek.
Kaşığı al.
<laughs> Oho, çok kötü.
Ne geldi? Üç. Hep ben üç dökerdim.
Arkadaşlar videoya e, dediğim gibi kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya e, altı like gelirse altı like geldiği anda tekrardan atacağım. İnşallah bu seriyi seviyorsunuzdur. Ben sevip sevmediğinizi like'lardan anlıyorum yani. Zaten YouTube'da yani bunu onun için koydu. Evet devam edelim. Karıştır Elif sen.
Krem. Kremde sıra.
Sen mi dökeceksin ben mi? Hadi sen dök onu.
Hı. Sen bunu karıştırmaya devam et.
Kremi Elif dökecek arkadaşlar. Kaşığın sesi vallahi daha fazla gelecek bize.
Evet. Bu böyle.
Ha, size gelmeyebilir ama bize çok geliyor. Tamam yeter.
Arkadaşlar çok yumuşak bir slime olacak bu.
Boraks yetişmeyecek.
İki şişe aldım bu sefer. Slime jeli gelmiş. Şunları şöyle geriye koy da şey yapmasınlar.
Tamam.
Hı. Slime jelleri olmuş.
Karıştır. Ben biraz boraks dökeceğim.
Ben slime jellerini döküyorum yine.
Dök.
Yine o gıcık ses.
Bravo. Arkadaşlar kamerayı sabitlemeyi başardık. Yani şu an çok iyi net değil. Büyük bir ihtimal birkaç şey gözükebilir. Kusura bakmayın. Yani çok iyi ayarlayamadık.
Yani böyle oluyor. Gerçekten uğraştık bayağı. Yani iki kişi olmak için bayağı uğraştık. Ee, hemen devam edelim. Ben boraksa geçeyim mi Elif?
Biraz biraz karıştırmamız lazım.
Tamam. O zaman devam ediyoruz.
Bak biraz.
Şöyle, oha lila. Rengi şu an lila oldu. Bakayım, aynen çok güzel.
Dur bekle, ben şunu biraz biraz daha karıştırayım. Dur bir saniye, ben bir kase elime alayım.
Evet. Arkadaşlar rengi çok güzel. Şu an göremiyorsunuz ama maalesef ki rengi çok güzel. Boraksa geçiyorum.
Hadi geç.
Ya sonra zaten iki saat bu.
Sık, bayağı sık, bayağı sık. Bu kadar fazla dememiştim ben.
Arkadaşlar slime'ı bildiğin çoğalttım, boraks sıktım. Elif de kaşındı ama. Oha.
Gerçekten o kadar boraksı döktün mü?
Gerçekten dökmüşüm.
Biz bence biz bu slime'ı bir adam edelim. Sonra devam ederiz. Bekle, geliyorum ben.
Evet arkadaşlar, Elif videoyu durdurup geliyor. Bu slime'ı bir adam edeceğiz. Ka- ne kadar olmuş Elif video?
Bakıyorum. yedi dakika olmuş.
Hah, kayda girdik mi?
Evet.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar biz ee, gördüğünüz üzere slime'ı biraz kıvamı getirmeye çalıştık. Yani yine biraz yapış oldu ama cidden elinize alışınca çok güzel bir kıvam var. Oradan bütün arkadaşlarımız şu an çok kötü oldu falan, böyle slime'ımız falan oldu diyebilir ama cidden elinize alışınca biraz yapışsa bile o kadar güzel bir kıvam oldu ki yani süper bir slime oldu bence.
Ay terledim.
Ben çok beğendim bu slime'ımızı. Lila renginde ben bir kere açmak istiyorum. Dur ben bir kere açacağım.
Dur ben çekeyim. Arkadaşlar çok güzel.
Evet, gördüğünüz üzere
O nasıl seç dedim.
yine masamız gitti.
Oh, seyirledim. Bir ayağına bitmedim.
Evet arkadaşlar.
Bakacağım.
Ben biraz Elif'e vereceğim. O oynasın. Ben video dışında oynadım bayağı. Evet.
Arkadaşlar çok güzel bir kı- kıvamı var. Ve sesi de çok güzel. Şimdi sessiz oluyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim konuşma sesimizden daha çok ses çıkıyor. Elimden düşürdüm. Arkadaşlar yalnız çok güzel. Ay maşallah gel sana bakıyorum.
Aynen arkadaşlar. Ben cidden çok beğendim. Yani süper bir şey.
Her yere fışkırıyor.
Hı, dur.
<laughs> Yok bir şey. Evet arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Elif oradan videoyu bitirsin. Ben de biraz konuşmamı yapayım.
Tamam. Ben e, son sözümü söylemem lazım. Her zamanki sözüm. Ne benim her zamanki sözüm? Slime.
Slime. Aynen. Son sözü slime'dır. Evet arkadaşlar. Bu videoda iki kişi olduk. Bu videoya altı like gelirse yarın devam gelecek. Hepinizi çok seviyoruz. Hoş, hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.